Ben dışarıdan getirmiştim ya bu taşı. O taş. Ne oldu be? Hayır.
Öykü, ne yapıyorsun kızım?
Ceviz kırıyorum anne.
Sen öyle mi ceviz kırıyorsun?
Evet anne, sana ceviz kırıyorum.
Ay teşekkür ederim ya. Cevizlerin de çok güzel. Bayağı da kırmışsın. Aferin sana ya.
O, ama yerler biraz kirlendi.
Olsun, temizleriz. Oh, Öykü'nün kırdığı cevizlere bakın. Oh oh oh. Bir sürü ceviz kırdı Öykü kuşum. Ne güzel kırıyorsun ya.
Anne.
Efendim anneciğim.
Böyle mi yapacağım?
Ver istersen onu ben çıkartayım. Sen şu cevizleri de kır. Kır da yiyelim bir sürü bir sürü. Bunları ben çıkartayım. Aferin kızıma. Aman dikkat et, bunlar ayağına batar, çok canın acır.
İlk bakmaz.
Batar batar, sen dikkat et, tamam mı basarken?
Tamam. Önce hangisini, şu büyük olanı.
Nasıl? Tamam, önce onu nasıl kırıyoruz şimdi? Tutuyoruz cevizi. Aferin benim kızıma ya. Dikkat et, ellerine vurma, tamam mı?
Tamam.
Evet. O hiç de çürük çıkmadı cevizlerde, değil mi?
Cevizler mış gibi dedi.
Ne gibi?
Mış gibi.
Mis gibi değil mi? Çok güzel cevizler annem.
<laughs> Dur şunu.
Bir tane daha vur ama çok vurma, ezilmesin. Aferin benim kızıma. Dikkat et eline. Eline değmesin, elin acır.
Ay.
Bir tane daha vur istersen. Evet.
Ay.
Olmadı mı? Oh benim kızım.
Evet.
Büyümüş de bize ceviz kırıyor benim kızım.
Oy.
Öykü kuşum. Ver istersen onu da ben açayım tatlı.
Yok, ben açayım.
Sen. Elin mi acıdı? Ne oldu eline?
Bir şey olmadım. Şöyle pislendi.
Pislendi mi?
<laughs>
Aldın mı pisini? Evet.
Oy.
Yine mi açılmadı? Ay çok inatçı çıktı bu cevizde ya.
Ama bu pislenmiş.
Bakayım tatlım ben. Bakayım çürümüş mü? Ver bana, ver.
Al bunu sen yap, ben yapayım diye.
Ha, içine kabuklar girmiş anneciğim, pislenmemiş. O kabukları çıkartacağız biz. Evet. Benim kızım.
Ha, ben ceviz kırmayı öğrenmiş miyim?
Evet, sen ceviz kırmayı öğrenmişsin. Aferin.
Ama diğer ceviz şeyinde öğrenmedim, taşla öğrendim.
Evet, çünkü ceviz kıracağıyla biraz zor kırılıyor ama taşla daha kolay kırılıyor, değil mi?
Evet.
Bu taşı nereden bulduk biz ya?
Hani ben de sildim ya.
Nereden getirdin?
Bizim siteden.
<laughs> Nasıl getirdin?
Sen
Uuu, ver onu da bana. Atma yerlere. Ver bana. Yanarım yine yanarım.
Ne?
Bir şarkı söyle bize bakalım Öykü.
Oy.
Oy, ne oldu oy?
Bu ne <laughs> müzikle yere.
Evet, yerde ben cevizler görüyorum. Onları da ver istersen. Dikkat et ayaklarına batmasın. <laughs> Hem kırıyorsun hem yiyor musun Öykü?
Aa!
Aa. Çok güzel değil mi? Evet. Kimler yesin, abim gelip yemiyor değil mi? Yes, gel ceviz ye oğlum. Ver bakalım. Teşekkürler Öykü kuşuma. Minnoşuma. Oh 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 oh. Evet, şimdi Öykü biraz daha ceviz alıyor. <gasps> Bom çiki çiki bom çiki bom çiki çiki bom bom. Oh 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 oh. Dikkat et ayaklarına, dikkat et. Ayaklarına dikkat et, batmasın kızım. Bak şurada da ceviz görüyorum ben. Burada da ceviz görüyorum. Bak bunlar oh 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 bunlar var ya bunlar.
Mis gibi.
Mis gibi. Mis gibi ceviz değil mi Öykü?
Şunları toplarız biraz.
Toplarız sonra. Sen hepsini kır da. Sonra toplarız, süpürür sileriz. Oh, eline dikkat ediyorsun değil mi Öykü?
Evet, şöyle topluyorum.
Ay yine de sen dikkat et de eline vurma.
Biraz vurdum ama acımadı.
Eline mi vurdun?
Ama tam acımadı.
Acımadı mı? Acımasın kızımın elleri ya. Acımasın benim kızımın elleri.
Şöyle çok yoruldu şunu.
E dinlendir biraz ellerini annem yorulduysan sonra devam edersin kırmaya.
Yok. Ay şunu.
Oh. Hem kırıyorsun hem ayıklıyorsun değil mi Öykü? Evet, hem de yiyorsun. <laughs> Hem kırıyor, hem ayıklıyor, hem yiyor. Oh, ne güzel. Yerimizi de temizliyor tabii ki kırmak için. Hazır mı?
Hazır değil.
Evet.
Buraları hep sen yapmışsın Saşkın.
Ben mi yaptım? Benimki azıcık. Seninkine bak bir de. Her yer ceviz.
Bu senin.
Her yer ceviz. Her yer ceviz. Ne yapacağız şimdi? Aa, bir de üstüne dans edelim. Evet. Ah, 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 ah. Cevizler. Evet. Bir dans şov daha mı yapsan ya?
Yok yok.
Yapmayacaksın mı? Ama çok tatlıydı.
Ay.
Den de de den de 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 den de de den de de. <laughs> Ceviz yemenin bak ceviz sana enerji vermiş. Oh, afiyet olsun sana. Hayır. Aa.
<laughs> Afiyet olsun. Evet, şimdi tam
Bunların hepsini sen yiyeceğim biliyor musun?
hepsini ben mi yiyeceğim?
<laughs> Evet.
<gasps> Kız ben bunların hepsini nasıl yiyeyim? Bayılırım. Ama her gün biraz biraz yeriz beraber, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ne diyoruz?
Hayır daha yapmadık. Bunlar bitince.
Aa, hayır hepsini kıramayız. Buraları toparlamamız lazım. Seninle dışarı çıkacağız daha.
Ne zaman?
İşimiz bitince.
Ne yapacağız?
Dolaşacağız.
Markete gideceğiz.
Hemen de markete gideceğiz. Ne yapacağız markete?
Markete gideceğiz. Dondurma alacağız.
Ne alacağız?
Dondurma.
Dondurma. Kız her gün her gün dondurma mı yiyeceksin sen?
Evet. Evet. Hasta olmuyoruz.
Hasta olmuyor musun?
Evet.
Hadi bakalım. Ne diyorduk?
Babaanne. Hayır bunların hepsini bitireceğiz.
Onların hepsini bitiremeyiz. Çok var ceviz.
Az kaldı zaten. Ben hemen hızlı hızlı bitiririm.
Hayır hayır hepsini bitiremeyiz anneciğim.
Hayır.
Çıkmamız lazım.
Hayır bak. Bir şibil top olduğum için bitiririm.
Niçin?
Şibil top.
Şibidi dom olduğun için mi?
<laughs>
Hayır hayır hepsini bitiremeyiz. Arkadaşlarımızla görüşürüz diyoruz.
Anne dur. Birkaç tane daha kırayım öyle.
E tamam, bu önündekileri de kır. Yanındakileri de. Tamam.
Sonra başta kıralım.
Sonra yeter. Evet. Ay ellerine dikkat et kızım. Eline dikkat et. Ay kıracaksın diye çok üzülüyor. Eline vuracaksın diye.
<laughs>
Korkuyorum.
Kırma.
Korkuyorum eline vuracaksın diye.
Anne vurma.
Ya vurursan?
Vurmam vurmam sen vurma.
Aa, bak ceviz de attın. O cevizi ver bakayım ben yiyeyim. Bu arada arkadaşlar balkonumuz temiz olduğu için yere düşenleri de alıp yiyoruz. Biz Öykü'yle balkonu temizliyoruz.
Karınca.
Yıkıyoruz değil mi? Karıncalar da gelmiş. Bak onlar da ceviz taşıyor. Bak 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 nasıl hızlı hızlı evine gitmeye çalışıyor. Karışma anneciğim, yuvasına ceviz götürmeye çalışıyor.
Al bunları da götür ha.
O kendisi alır zaten, senin vermene gerek yok. Onlar zaten taşıyıp yuvalarına götürüyorlar.
Al bunları da ye.
Onlar birazdan hepsi gelecek. Bütün cevizlere saldıracaklar ve yuvalarına götürecekler.
Ah!
Onlar kışın ne yapıyorlar?
Ceviz.
Yiyorlar cevizleri.
Bizim ceviz.
Yazın topluyorlar, kışın yiyorlar.
Bizim minik karıncalar bize niye cevizlerimizi bitiriyorsun şaşkın?
Bitirmiyorlar artık. Küçük kırıntıları götürüyorlar.
Büyükleri de götürün aç kalmayın ölmesinler.
Ay, evet anneciğim, aç kalmasınlar, ölmesinler.
Anne ben bir keresinde sen kahvaltı yaparken ben karıncalara yuvaya göstereyim mi?
Karıncalara yuva mı yaptın?
Evet, dur göstereyim. Bak şu an karıncalar var. Bak.
Öykü nereye gitti acaba arkadaşlar? Neyse, videomuzu burada sonlandıralım. Tekrar devam etmek üzere. Hoşça kalın.